Hadi başlıyoruz dostlar. Hazır mıyız? Cidde'de ilk viraja dikkat.
Right, the virtual safety car has just been deployed due to a build-up of slow cars on the track.
Kaç araba geçtik? 3.
Watch your pace. Right, drop your speed.
Hadi geçin.
Our delta's too low. You're going to risk a penalty.
2.
Slow your pace immediately.
Geç geç. Kiyoniket geçmen lazım. Lütfen geç.
Give that place back, I'm afraid. That was an illegal overtake.
Oh be. Neredeyse 5 saniye yiyorduk arkadaşlar. Kıl payı yemedik ama Kiyoniket geçti sağ olsun. Sanal güvenlik aracı bitiyor.
Virtual safety car is maintain your pace until the yellow flags.
Yuh. Ne ara aldınız o parçaları? Bu sanal güvenlik aracı niye çıktı ki ya?
Race.
Ya inanılmaz ya. O kadar geride kaldık ki anlatamam. Tamam, Cidde'de Kartal Show başlıyor. 13.yüz, bakalım neler olacak. Yapma bunu. Sarı bayraklar var. Yusuf Akbas spin atmış Red Bull pilotu. Onu geçtik. 12.yiz. Arkada Sefa Başaran geliyor. O önde büyük kapışma. Fernando Alonso'yu geçelim efendim. ERS'yi de kullanalım. Şöyle geçelim Fernando Alonso'yu. Kioniket'e çok yaklaştık. Şimdi burada acaba ERS kullanacak mı? Kullanacak tabii ki. Biz kullanmayalım o zaman. Arkadan Sefa Başaran geliyor ama umarım bize çarpmaz. İçeriden kendimizi şöyle gösterelim. Tamam, güzel döndük. Fena değil. Önde bir sürü kişi var.
Your late turn in meant we had a slower than planned pit stop, I'm afraid. Green flag.
Tamam, uyarı da almadık. Kioniket'e yakınız şimdi. 9.luğa kadar yükselmişiz. Sıkıntılı işler oluyor önde. Çok büyük sıkıntılı işler oluyor önde. Çok yakınız Kioniket'e. Neredeyse dokunuyorduk. Neredeyse dokunuyorduk. İnanılmaz, iki Ferrari'nin arasında kaldım. Çok korkuyorum şu an.
ERS'yi açmam lazım yoksa arkadaki Emre Bozkurt geçecek bizi. Tamam, kapattım tekrardan ve Magni yarış dışı.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
Sana güvenlik aracı girdi. Sana güvenlik aracı girdi. Normal güvenlik aracı değil.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Ben pite girerim. Lütfen çıkma. Lütfen çıkma, hemen pite girdik. Lütfen çıkma.
Perfect job in the clear.
Tamam, güzel. Güzel güzel, çok güzel oldu.
Delighted with that. Okay, one stop to go. Just one stop left in this strategy.
Yok yok, one stop falan yok. Hem o karmaşadan kurtulduk. Hayır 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 hayır. Benim geçmemi istedi galiba. Evet, güzel. Bir an VSC çıkacak sandım. Çıktığı gibi DT yerdik.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
Hadi VSC çıkabilirsin artık. Ben çıktım pitten, lütfen çık.
Okay, VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flag.
Hadi çık artık viraja gelmeden. Tamam, güzel. VSC çıktı. Hızımızla viraja giriyoruz ve devam. Ve Kılıçcan önde DT yemiş. Ama ona çok kötü yerde çıkmış oldu gerçekten. Tam viraja girerken çıktı. O da saniyeye ayarlayamadı muhtemelen. Şimdi DT cezası var. 14.'yüz. Pit de yaptık. Williams aracıyla, Nicholas Latifi'nin aracıyla bakalım neler yapacağız. Neredeyse duvara vuruyordum. Çok yakın geçtim. Arkadan Yusuf Akmaz 3 saniye cezasıyla koptu geliyor.
Right, you passed him. Overtake.
Red Bull aracı. DRS aldı Kılıçcan'dan. Çok iyi haber bu. Çok iyi haber bu.
Call.
DT'sini çekmedi. Pite giren biri var. Alper 5 saniye ceza alarak pite girmiş.
Ahead is 12.2 seconds.
Takım arkadaşımın tam arkasında çıktım. Pitten tam arkasında çıktı. Bayağı öndeymiş o zaman ya. Sarı bayraklar tekrar yeşile döndü. 5 saniye cezası var takım arkadaşımın. Pite girerken sıkıntı yaşadı herhalde.
Vay Savcı Bey, hoş geldiniz efendim. İnanılmaz bir mücadele. Kılıç Çağı'nı geçmek üzereyiz. DRS'i de alacağız. Çok hızlı geldik. İnanılmaz. Orada ben varım. Ben varım. İnanılmaz bir mücadele. İkili overtake. Hem Aston Martin'i geçtik hem takım arkadaşımızı geçtik. İnanılmaz. Dön araba. Umarım kanat kırmamışızdır. DRS'imiz yok. Vehicle condition.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Bakın yer bırakarak dönmek bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem geçilmedim hem yer bıraktım. Bir uyarı aldık. Sıkıntı yok. Fernando Alonso'yu da geçtik. Hop gidiyorduk. Tamam, sıkıntı yok. Gidiyorduk. Gitmedik. Şimdi önümüzde Piolite var.
Flag.
Piolite de bayağı yavaş ama bu viraj sıkıntılı. Burada geçmeyeyim. Bir sonraki düzlükte geçerim gibi. Uf, çarpıyorduk neredeyse. Kıl payı kaçtık. Güzel. Oo! <laughs> Çok riskli bir ataktı ama yine başardık. Bu virajda neler yapıyoruz öyle? Neler yapıyoruz? DRS'de aldık. Eagle Time'ı açtık. Cidde'de. İçeriği vermem. Güzel. Güzel. Şimdi sırada Avni Okay var. Bakalım yetişebilecek miyiz? Ya pit yapmıyorlar mı acaba? Ben pitte zaman mı kaybettim? Yanlış zamanda mı pite girdim anlamadım. Yapma bunu.
Okay, car cutting the corners.
İkinci uyarıyı aldık.
If you keep it up, the stewards are going to give you The penalty and gap to the car in front is 0.2 seconds.
Bir daha oradan geçersem 3. uyarıyla 3 tane ceza alacağım. Dikkat etmem lazım. Piolita ile hemen farkı açtık. Güzel oldu. Şimdi sırada Amni var. 6.3 saniye önümde. Ama onlar pite girecek olabilir diye düşünüyorum. Yani girmeleri lazım. Ya da girdiler benle beraber mi çıktılar tam anlamadım ama şu an ben 7.yim. Sarı bayraklar var. Arkada Piolita sıkıntı yaşadı. Soft lastikleriyle Emir'e geçildi. 6 saniyenin altına indirdik Amni ile. Bakalım yetişebilecek miyiz? Ama ERS'miz kalmadı. Cidde'de Eagle Time'ı açtık. Hüseyin Kuzey pite girdi. ERS'yi kullanalım o zaman Hüseyin'i geçebilmek için. Alfa Romeo aracını geçiyoruz.
Okay, we're approaching the pit window. You're going to be
Evet, pite girmeyenler giriyor herhalde artık. Güzel. 5.5 saniyenin altına inecek fark neredeyse. Şimdi buraya dikkat etmem lazım. Evet, 4.9. Duvara silme geçiyoruz, silme. Cidde'de inanılmaz bir mücadele. Yetişebilecek miyiz? Fernando Alonso yarış dışı. Geçen sene bu lafı çok duymuştuk. Bu sene daha bizim lobilerden başladı duymaya. Sefa Başaran da yarış dışı. Ve güvenlik aracı. Bu hiç iyi olmadı.
Okay, watch the pace until the safety car is out. There appears to have been an issue with multiple stock vehicles on the track.
Softlar gider mi ya? Geriye düşmeye değer mi acaba? Box this lab.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Alacağız alacağız. Softları almamız lazım. Evet, hemen girelim. Softlarımızı alalım. Herkes girer umarım. Evet, girmeyen var. Girmeyen var. Sıra kaybedeceğiz ama o soft'u almam lazımdı. Takım arkadaşım da pite girdi.
Perfect job on the turn in there, mate.
Bir tık zaman kaybedecek ama ben çabuk yaptım piti.
Looks like a nice soft tyre lap up. Look after these tyres now in order to finish the race on this compound.
Kaybetmez herhalde ya. Güzel, 7.yim.
Evet, Kioniket ve Avni Okay'ın arkasında. Avni Okay ile bir kişi almışım araya. Kioniket. Çok fazla kimseye geçirmedik. İki kişiye geçirdik herhalde. Sanırsam galiba. Altıncıydık. 8. olmuşuz. Güzel. Bence softları almaya değerdi. Yakın kalalım ve ERS kullanmayı unutmayalım. Evet. Maylander içeri girdi. Bence fena başlamadık. Güzel gaza oturduk. En azından arkayla arayı açtık.
Gap teammate behind is 2.8 seconds.
Kioneket'e de yaklaşıyoruz. Evet, ilk virajda geçtik Kioneket'i. İlk virajda geçtik. Avni'yi önümüze aldık. Ve arkada kaza oldu. Arkada kaza oldu, inanılmaz.
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy. Come on.
Şimdi Avni ile kapışabilecek miyiz bakalım. ERS'yi kullandım. İç tarafı kendi aldı. Ama burada işte kalmak zor. İşte kalmak zor burada. İnanılmaz bir mücadele. Ve geçiyoruz Avni'yi. Mükemmel bir overtake.
Got it. Nice move.
Şimdi sırada Emir var. Dördüncüyüz. Emre Bozkurt'un 3 saniye cezası var. Cidde'de neler oluyor? Tamam, Emir'e hemen geçmeyeceğim. Avni ile farkı açmışız. ERS kullanmıyorum şu an. Start finish düzlüğünde bir ERS kullanabiliriz. Green flag bir. Arkada yine bir sıkıntı oldu herhalde. Hüseyin Kuzey retired for sezon diyor ve Hüseyin Kuzey yarış dışı.
An incident on track resulting in loose debris.
Hüseyin Kuzey yarış dışı kaldı.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety.
İnanılmaz. Geçen sezonun şampiyonu ikinci yarışta yok oldu.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Evet, Emir'e yakın kalmayı başardık. Oo, Emir ufaktan duvara vurdu. Dışarıda açıldı Emir. Burada artık ERS bir tık kullanalım. Emir'in medium lastikleri varmış. Oo, bir abonelik geldi efendim. Şu an bakamıyorum, kusura bakmayın. Hatta baktım. M. Jotan Prime'ını bizde kullanmış. Çok teşekkürler efendim. Oo, bir tık duvara vurduk. Kayma. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. ERS ile o fark kapatırız. Şimdi burada da güzel dönersek Emir'e bayağı yaklaşırız gibime geliyor.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Umarım kanadı kırmamışımdır.
Vehicle Condition.
Tyre condition still looking.
Oh be, kanadı kırmamışız, sıkıntı yok. Haydi devam. Hem Emir'e hem Emre Bozkurt'a çok yakınız. Şimdi önde bir kapışma olduğu için o kapışmaya dahil olmak istemedim. O yüzden ERS basmadım. DRS de açıldı zaten. İnanılmaz. İkisi birden duvara vurdu. Şimdi burada biraz erken fren yaptım. Sıkıntı yaşamayayım diye. Arkada da araba yoktu zaten. Ah be, dönemedik ya. Bir an ceza yiyeceğim sandım. Yemedim o cezayı. Haydi devam. Hadi Berat. <laughs> Bu şekilde sürmeye devam edersem podyum geliyor. Çok kasmama gerek yok. Berat için fazla kasmayacağım. Son 1,5 tur. Bir sonraki tur hem RS hem DRS ne varsa kullanacağız. Ama bu tur biraz daha sabredeceğim. Burada Emir muhtemelen Emre Bozkurt'a bir atak deneyecektir bir sonraki DRS bölgesinde. Biz de güzel çıktık buradan. Tamam, şimdi ikimiz birden Emre'ye yaklaşıyoruz anladığım kadarıyla. İnanılmaz. Neredeyse ikili bir overtake atacaktık. İnanılmaz. İçeriden geçiyoruz. Son tur neler oluyor? İkili overtake geldi. Ve temas yaşandı arkada. Temas yaşandı arkada. Cidde'de neler oldu öyle? Şu an Berat'ın aklı çıkıyordur muhtemelen ama. İnanılmaz. SRCH birinci, biz ikinci gidiyoruz. <clears throat> Of, son tur sakin olmam lazım. Sakin olmam lazım. SRC'ye zaten yetişemeyiz. Hata yapmadığı sürece yetişemeyiz veya 3 saniye ceza alırsa belki bir ihtimal. Ama muhteşem bir yarış geride kalıyor.
Your left.
ERS'yi sonuna kadar bitiriyoruz artık.
Of, 1.9'a kadar da çıkardık Emre Bozkurt'ta. Çınar da dördüncülüğe kadar yükselmiş. Setup'sız yarışıyor. Sonradan aldı aracını. Ama şu an dördüncü. Ve muhteşem bir yarış. Muhteşem bir yarış. İkinci olmayı başarıyoruz. İnanılmaz. İnanılmaz. SRCH birinci. Medium lastiklerle biz de ikinciyiz. İşte bu. İşte bu. <laughs> İşte bu Berat. Bu senin içindi Berat. O PC'yi almadan gelme. Oh. Şu an doludur Alper, o yüzdendir muhtemelen ya. Arkadaşlar muhteşemdi. Senin de eline sağlık Emre. Gerçekten çok güzel yarıştık. Çok temiz yarıştık önlerde özellikle. Oh be, inanılmazdı arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir yarıştı.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.